Arkadaşlar hepinize yeni manyak bir C S G O Overwatch videosundan selamlar. Dedektif Neco karşınızda efendim. Daha fazla sizi bekletmeden aldım baba. Delilleri inceledim. Önceden indirmiştim. Ofisteyiz. Baba ofis ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor Volkan? Baba ofisteysek sıkıntı çok büyük. Daha ısınmadayız. Daha ısınmadayız, neler oluyor? Sesler ne olmuş ya böyle? Daha ısınmadayken rapor gelmişse bir de üç ve beşiz şu anda. O da bir garip. Diyeceğim de herkes A F K gibi şu an. Isınmada silah alınmamış. Yorumlarda çok yaşa yazanları görüyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar hep beraber. Ee, şu anda ofis map'i zaten genel olarak bir hile, geleneksel hile map'i diyebiliriz. Şu anda arkadaşlar konuyla alakalı bir durum söz konusu değil. Böyle ben bir saralım. Bir başlasın maçımız. Ne oluyor? Aa, oyun bozanlıktan mı yemiş bu? Bu hala ısınma, hala ısınma. Bir başlasın bakalım. Evet. Geldik hocam. Zınk zınk zınk. Garip bir maç dönüyor. Şu an hiçbir şeyden şüpheli değilim. Ne bir oyun bozanlık ne bir hile söz konusu. Ne oluyor oğlum? Biri bıçak yedi lan. Round'u kaybettiler. Ne yaptılar oğlum bu? Mikrofondan sövdü de mi Overwatch'a düştü? Ne oldu? Nasıl bir <clears throat> bug'da mıyız? Ya da gidişat kötü, ardından hile mi açılıyor acaba? Güzel. Bir problem yok hala. Aldın silahı. Kazandırdın round'u. Al silahı lan, silah var elinde. Lan bunlar M dörtte de adamlar ölüyorlar ya. Tamam.
Aim falan gördünüz mü? Siz ben keşfedemedim öyle bir şey. Bak Allah'ım, bomba atışa bir bak Allah'ını seversen. Bizim eve geldi granit. Bu arada yorumlarda verdiğiniz güzel fikirler olsun, önerileriniz olsun. Ee, yavaş yavaş hayata geçirmeye çalışacağım. Şu anda kanaldaki bu rutin düzenimizi bozmamak adına ee, videolar çekmekteyim veyahut da stok üzerine gitmekteyim. En azından Şubat ayı içerisinde daha güzel hale getireceğiz. Editörümüz askere gidiyor. Onunla alakalı bir problemimiz var. Şubat ikiye kadar yapabildiğim kadar stok yaptıracağım ona. Bundan sonrası hayırlısı. Ben bu adamın temiz olduğunu düşünüyorum. Of. Ama Deagle'ı da hep H S he. O aim, aim kilitlendi. Aim kilitlendi. Aim kilitlendi. Kral hiç çaktırmamaya çalışıyor. Baksana aim'i falan aşağıda tutuyor ya. Direkt üzerine çıkarmıyor. Kral hiç çaktırmamaya çalışıyor. Size bir sorum daha var. Bu arada videoyu beğendiyseniz çok sevinirim. Beğenmeyenler bir iki dakika like'ını atsın. Yemeğini yiyorsun tam o saat biliyorum. Afiyet olsun. Ana abone değilsen de bekleriz ailemizi. Bana biri ulaştı. Tamam mı? Bu C S G O Overwatch içerikleriyle alakalı. Ee, abi güzel izlenebileceğini düşündüğüm bir içeriğim var vesaire. Hile kullanan biri yazdı bana Discord'dan. İsim falan vermek istemiyorum. Dedi ki abi hani bir V S atabiliriz. Hilenin detaylarından bahsedebilirim vesaire gibisinden. Ee, neler yapılabiliyor gibisinden böyle. Adam profesyonel hile kullanıcısı mı veyahut da normalde hile mi kullanıyor bilmiyorum ama öyle bir adam. Ha tabi bunun kalkıp reklamını yapmayacağız işte hile linki arkadaşlar burada indirin falan değil. Sadece Overwatch'ta gördüğümüz hileler olsun. C S G O, ee, Valve'ın C S G O'nun hilelere karşı ne kadar korunduğunu veyahut da bir oyuncunun hileye ne kadar kolay erişebildiğini veyahut da ne kadar kolay kullanabildiğini böyle birazcık daha detaylı, farklı, yine konumuzla alakalı bir içerik yapsam mı, videosunu yapsam mı yoksa abi Yoksa abi hile kullanan da şöyledir, boş ver abi gibisinden mi düşünüyorsunuz? Şimdi böyle bir içerikte size sormadan gelirsem birden tepki çekerim diye de korktum. Değişik yani durumlar. O konu hakkında böyle bir yorum yaparsanız dikkate alacağım bütün yorumlarınızı. Ben ricam. Ben bu adamda eğim olduğunu düşünüyorum. Eğimi anladım birkaç kez, böyle iyi bloklandı. Ama onun dışında duvarla alakalı böyle kesin bir görüntü yok. Oyun bozanlık da yok. Zaten fark ettiyseniz birazcık daha pasif oynamaya çalışıyor muhtemelen kendini belli etmemek adına. Görünen o ki bu adamda hile var. Ama bu adam bu hileyi kullanırken çok çekinerekten hareket etmeye çalışıyor. Direkt kafaya gidiyor mesela. Duvarı da izliyor ama duvarı çaktırmıyor bence. Duvarı iyi gizleyebiliyor. Ama şu yönden de iyi. İlk defa böyle bir hileci bir şey yapmaktan çekiniyor kanka. Fark ettin mi onu? Pamgüm değil yani herif. Diyor ki ben Overwatch'a düşerim. Bana bir şey olur. Ben raporlanırım, banlanırım. Yok abi. Çaktırmadan pasif oynayayım. Gerektiği yerde devreye girerim. Fazla göze batmayayım kafasında. Ama tabii ki de bu yeteneksiz bir çocuğu olduğunu değiştirmiyor. Montajlı bak, montajsız sana sansür yaptım size. Tak. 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 Bak duvarı var mı ya? Açıp da kapatıyor, fark ettin mi onu? Ben duvarı pek fazla fark edemedim ya. Yani duvar konusu beni biraz yordu. Nişan desteği var. Görüş desteğine yetersiz diyeceğim. Hafif bunny yapar gibi oldu ama ona da yetersiz diyorum. Bu beni zorlayan bir Overwatch'tu. Beni zorlayan bir Overwatch'tu. Ee, verdiğim kararlarla alakalı pek emin olamadığım bir Overwatch'tu. Ee, sonucu artık nasıl gelir? Sayın Gaben, e, Sayın C S G O yetkilileri, bu konu hakkında Dedektif Neco olarak sizden özür dilemekteyim. Hata yapmışsam affola, ben de robot değilim, insanım. Neresi? Mirage. He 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 nesi? İtalya. Abi bu ısınmadan raporlanmalar ne kral ya böyle? Onunun nikahı. Baba adam uçmayı buldu. <laughs> Uçan adam Sabri misali. Arkadaşlar bizi hiç iyi görüntüler beklemiyor.
Bizi hiç iyi görüntüler beklemiyor. Kral bu adam şovunu yapar. Bu adam şovunu yapar. Baksana. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Isınmadan da. İşte ben bu yüzsüzlükten, ben bu belirsizlikten bahsediyorum abi. Yani insanlar bu kadar da rahat rahat bile oynaya takılmasın ya. Bir banlanırım korkusu olsun değil mi yani, böyle bir şeyin çok farkındalar abi. Abi adamlar salmış oyunu. Oyun zaten kaç senelik. Valorant'ı çıktı, cartı oldu, curtu oldu. Yani kral bakmıyorlar oyunun da hilesine de. Hileden banlanmışsın değil misin? Problem değil yani. Kimse umurunda değil. Oyuncu olsun yeter kafası devam. Evet. Tek tek. Oha, üçüyle bir de. Üçüyle bir de yuh. Adamın hayatı kaydı lan. Sage here var mı? Oh wait. Bak abi yuh ya. Yuh abi of. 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 Görüş. Nişan. Şov ya kralım. Kralım bu işi bitirmiş, anladın mı? Bu sporu yapıyor yani. Aldı mı keleşini? Aldı. İlk round'dan kaç kili var? üç kili var. Bak keleş almamış lan. Eski almış. Bakıyor la, bakıyor arkandan. Tak. Tabii bak, tabii bak. Tara lan duvarı. Del lan o duvarı. Öyle bir güvenle pikliyoruz yani oraya kanka, anladın mı? Hani ilk bacağımız çıksa dahi biz o adamı zaten tek atacağımız için. Çekindiğimiz bir mevzu yok. Arabam. Hilem. Hilem Dacia. Tak.
Aynen zebra, aynen. Ne oldu lan orada, bir bakıştılar. Dalga geçme boyutuna getirdi ha hileyi. Yoksun ha, A P almak istemiş. Smoke'tan vurmayayım ayıp olur dedi. Hayret bak böyle çekindiği durumlar da varmış. Kanka siz kör oluyor musunuz ya? Körden falan flash'tan falan kaçıyor. Ya ne kastın baba, hepsini izliyorsun zaten. Çık vur işte tak. Aynen delecek orayı. Yukarıya vur. Tam turuncu yere vur. Kafası oradan gözükür, duvarı yer. Vur ya vur. Allah belanı vermesin seni. Eğimle nasıl kaçırabiliyorsun ya? Rahatlığa bak kralımın. Doğru valla, diğer adamın da yapacağı bir şey yok. Adam artık koşarak çıkayım falan filan yaptı. Böyle prefire atayım. Çaresiz. Ne oldu? Ne oldu? Dur. Ne oldu? Banlandı mı adam? Oğlum dur, ne oluyor? Banlandı mı adam? Canlı mı banlandı? Oyundan mı? Oyundan çıktı o zaman. Quit falan attı. İlk defa böyle bir şey yaşadım. C S G O'da canlı ban yok diye biliyorum. Hile tespit edildi falan filan. Ama oyundan düştü herhalde. Quit attı. Bariz. Ne olduğunu yazın yoruma. Bariz. Yetersiz. Görmedim bir şey ekstra. Bunny gördük mü? Görmedim diye hatırlıyorum. Gördüysem de yok gibi ya. Bildirdim. Evet efendim. İzleyen, destekleyen, bu kanalda vakit ayıran herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dediğim konular hakkında lütfen yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi de en son Overwatch'ta ne oldu kanka? Hadi açıklayın. Haydi açıklayın bana.